Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel Brawl Stars'ta yeni bir şey fark ettim. Yeni gelmiş mi bilmiyorum ama ya, yeni gördüm ben. Abi yani yeni gördüm diye bir iki üç saattir denemeye çalışıyorum. Şunu almaya çalışıyorum yani. Video çeksem kaç dakikalık video olacakmış. Yani şurada benim otuz dört elmasım var, görüyorsunuz yani yukarıda. Burada da on elmas şey var. on elmas var. Ve dükkanda ne var? Dükkanda ne var? Dur, göstermeden önce benim ay Barley kole Allah. Ben Barley koleksiyonu yapıyordum. Büyücü Barley, altın Barley, bir de normal Barley var. Dördüncü Barley'i de bugün alacağım. Ve bir, bir maç oynarım ya da iki maç bir şey oynarım yani. Abi çok istiyordum. Çok güzel oldu abi. Bir de ay bir deneyelim bak, gerçekten mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Çok istiyordum. O on elmas da orada. İnşallah videoya bir şey olmaz. İnşallah çok güzel yayınlarım şunu. Mükemmel olur. Hiç hiçbir aksaklık olmaz da. Yani gerçekten şöyle oğlum çok iyi ya. Şaka gibi mükemmel abi. Barley'i çok oynamıyorum ama artık daha çok oynayacağım. <laughs> Ne abi? Çok iyi. Neyse. O zaman videoya like atıp abone olduysan bak otuz abone için bir abone lazım. Sadece bir abone lütfen. otuz abone olayım lütfen. Gerçekten çok istiyorum otuz abone olmayı. Like attıysan alıyorum. Aldım on elması ve kırk dört elmas. Değil mi? kırk dört elmas. Bu da otuz dokuz elmas. Satın al diyorum. Alıyorum. İlk kez alıyorum. Ve aldım. Uhu! AKÇAAĞAÇ Barley geldi sonunda. Mükemmel abi. Şuna bak abi, mükemmel ya. Bir kere oynamak istiyorum. Gerçekten çok canım istedi. Çok canım istedi. Şöyle. Oğlum dört tane. Ay hiç hiçbirinde dört tane bu kadar şey yok ya. Bir göstereyim. Bir göstereyim. Hiç tane hiç de Allah dur. Panda Nita var sadece Nita'larda. Bunda dört var. Bunda zaten Ricochet var. İki de zaten otuz taşım alasım gelmedi. <laughs> İğrenç duruyor. Bir de Haydut Colt'ta şey var. Birbirinin yok. Ama olsa zaten ben alırdım yüz elli taşa. Kahraman Bibi, bunda bir şey yok. Jesse de kırmızı ejderha Jesse bedava vermişlerdi zaten. Evet, Primo'da hiçbir şey yok. Carl'da da yok. mister P'de yok. sekiz bit'te de yok. Kullanmıyorum abi. Ben sadece yeni bir şeyler gelir, ucuz böyle güzel bir şey gelir demiştim, geldi de. Mükemmel oldu. Dur ya, geçtim.
Bir şey yok, tamam. Hani zaten kostüm geldi mi Tony'ye? Hani niye gelmedi diye biliyorum. First şapkalı mod. Bu otomatik zaten. Şey değil, Bull. Bull da şey e, Turbo Max abi. Maxi Max'ladım. Maxi Max'ladım, <laughs> çok iyi ya. Tara, bir de mavi Tara var zaten, başka bir şey yok. O zaman dur. Şöyle bir AKÇAAĞAÇ BARLEY oynayalım. Çok canım istedi. Mükemmel duruyor. Ay çok iyi ya. Ay hiç hiç beklemiyordum böyle bir şey ya. Çok iyi duruyor. Şimdi gidelim bakalım bir maç. İki maç bile atabilirim belki. Ama bir maç bir maç ya. Bir maç yeterli. Çok abartmayacağım. Bir maç yeterli. Uhu. Dynamike gel, seni bir alayım. Akçaağaç'ım var benim. Akçaağaç. Akçaağaç. Gel lan buraya pislik. Gel lan buraya. Ha, öleceğim. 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 Sen bir öl. Sen bir öl. Yol, yolunu attım. Attım tamam. Oh be. Oh be. Gelme. Gelme Jesse. Jackie. Jesse nereden çıktı? <laughs> Koşuyor lan. Aa, aa, gelme. Gelme sakın gelme. Sakın gelme. Oğlum dur, donma ya. Ay donma. Gel buraya. Gel buraya Tara. İnşallah ses de, ses de kötü olmaz. Bir öncekinde de çok fena abi. Fark etmedim abi. Normal, ben normal konuşuyorum. Öyle bir şey konuşamam da zaten. Atma sakın, ulti atma. Atma atma, aldım. Aldım sayılır. Aldım. Sayılır, ulti atacağım. Allah, hiç uğraşmayacağım. Aldım aldım oh be. Sonunda. Oğlum şunlara bak ya. Şu atış bile çok güzel ya. Şu atış bile. Baksana yerde. Çok güzel turuncu. Mavi, turuncu, ne var ne yok. E, bu harita leş gibi ama neyse. Bari için. Alırım alırım. Alırım ya. Alırım. Birinci olacağım. Gel lan sen buraya gel. Gel lan buraya. Biterim be. Gelin bir. Aldım seni de. Oy güzel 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 güzel. Şurada bir enerji patlaması yaşayalım. Ben de nefes patlaması yaşayacağım birazdan. Ay. Hop be, sen de bir öl artık. Öl. Lan öleceğiz. <laughs> Abi bir git ya Jesse deyip duruyorum nedense. Gel lan sen. Abi alacağım alacağım alacağım. Pat. Bu da pat. Bu da pat. Aa, aa, sıkıştım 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 sıkıştım. Ah ya <laughs> atamadım neyse. Abi çok güzel be. Ben beğendim ya. Çok güzel. Siz sevmiyorsanız bile ben bayağı sevdim bunu. Bayağı güzel. Mükemmel diyebilirim. Mükemmel. Ay mükemmel. Şaka maka mükemmel, tamam. Neyse. Tekrar diyorum, like atıp abone olun. Hoşça kalın.